Merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra YouTube'a yeniden geri döndüm. Bildiğiniz gibi uzun süredir yoktum. Yani video falan hiçbir şey atmıyordum. Bugünlerim artık video atmaya başlıyorum. Bu uzun süreden sonra atacağım video arkadaşlar, mücevherlerle kostüm alacağım. Şimdi elimde tam olarak üç tane hesabım var. Ee, girip topladım. yirmi bir bin mücevherim var ve böyle bir sürü kostüm alacağız. Şimdi ilk olarak ana hesaptan başlamak istiyorum. Bakalım görelim ne tür kostümler satın alabiliriz. Şimdi gidelim. Bayağı da güzel kostümler geliyor ucuz indirimle. Yani girelim buraya. Destansı kostümler bakalım. Bakalım nasıl. Oo, bakın. Ay muhafızı Chester ya, ama benim Chester'da bir e, aşama kostümüm var. Almıyorum o yüzden. Bayraktar Piper'da ama Piper'ımın da kostümü var. Ee, Jean Search, Jean Search da güzel kostüm aslında. Ama Surge'üme baktığında Korsan Surge'ü aldım. O yüzden bunu da almayacağım. Yani şöyle bakalım bir yani güzel kostüm gelir mi? Kara Samuray. Ben de Sandy'nin e, buna benzer bir kostümü var ya, ondan var. Sonra gidelim gidelim. Hmm, bakalım. Bakalım. Müteffiş Collect. Müteffiş müte, <laughs> Müteffiş Collect. Evet. Bu kostümü alırız. Hadi bir e, eğitim alanında da deneyelim. Kostüm acaba nasıl bir kostüm diye. Wow. Güzel bir görüntüsü var yürürken falan. Vuruşlar da derseniz süper. Ultiye bakalım. Wow, ulti de çok iyi. Alalım gitsin, bir de Hyper'da bakalım. Vuruşlar değişiyor mu? O arkadan geliş falan süper. Evet, bu kostümü alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Alalım şimdi, satın alımı yapalım. Çok güzel kostüm zaten gördüğünüz gibi. Verdim vallahi. Aldım. Hesabımda mücevher kalmadı. Aa, bu aşamalı mıymış? Lan ben sandım bu aşamalıdan çıkmıyor bu kostüm. <gasps> Ay ben ne yaptım? Ciddi misiniz? Aşamalıda bu kostüm var mı şimdi? Bir dakika, buradan girip bakalım. Hii. Ay ben ne yaptım? Aşamalı kostümü aldım. Yok ya. Ben ne yaptım? Neyse. Geçelim şimdi yan hesabımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan hesabıma girdim. Burada bayağı var. on üç bin var. Buradan üç kostüm alacağım. iki tane destansı, bir tane de ee, neydi? iki tane destansı, bir tane de süper ender. Evet, süper ender alacağım. Girelim.
Şimdi bir bakalım görelim. Aslında lanetli korsan bir de gözüm kalmıştı. Ben buradan bir lanetli korsan bir almak istiyorum direklerim. Neredesin lan lanetli korsan Bibi? Ha, burada. Bayağı iyi zaten kostüm. Hatta isterseniz bir girip bakalım. Ee, bence herkesin beğenip almak isteyeceği bir kostüm. Ben bu kostümü zaten seviyorum. Bunu alacağım. Lanetli korsan Bibi. Zaten korsan kostümlerin hepsi güzel. Vuruş efektleri falan yakıyor zaten. Bir ultisinin görüntüsü bile çok iyi yani. Evet. Yani sözsüz hiç denememe de gerek yoktu. Direkt girip alalım bence. Burada. beş bini valla verdim. Evet, geliyor. Geldi. Ama kostüm güzel kostüm. Kötü mü kostüm sizce? Bayağı bir iyi kostümü de aldık. Bir tane de Falcı Piper alacağım. Falcı Piper bence çok güzel kostüm. Hiç denemiyorum yani. Bilen bilir zaten, çok iyi kostüm. Ay, ay yılı öykülerine özel kostüm zaten. Bayağı iyi bir kostüm, almanızı öneririm. Emojisi falan bayağı iyi. Evet, bir tane de ne mi alsak acaba? Süper Ender'lerde ee, evet, direkt gözüme değdi. Bir Byte. yetmiş dokuz taşlık süper bir kostüm. Bir kostüm eğer paranız varsa çok ucuz. Evet. Wow. Bayağı iyi. Siber Savaşı'nın kostümü ilk sezona ait. Alın ya bence. Ben aldığım için şahsen hiç üzgün değilim de <laughs> on üç binde sadece dokuz yüz kırk sekiz kaldı ya. Neyse. Evet. Biz ne için biriktiriyoruz zaten? Evet arkadaşlar, girdik. Burada da üç bin bir var. sıfır otuz bir. Neyse. Girelim bir. Ee, buradan da bir Süper Ender kostümü alalım. Bakalım görelim ne var ne yok. Güzel bir kostüm tabi. Bol pes kostümleri aslında diyecektim, tam da gözüme değdi. Köpek balığı Colt. Efektif olarak çok iyi. Direklerim almamız gerekir bence. Her bir şey, insanda bu kostüm var. Çok iyi kostüm, öneririm.
Emojisi zaten gördüğünüz gibi çok iyi. Evet arkadaşlar, videoyu müthiş Colette'le sonlandırmak istiyorum. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden e, yirmi yirmi beş like istiyorum böyle. Güveniyorum bunu atabilirsiniz. Ben de biriktirip sizin için böyle videolar çekmeye çalışacağım. Colette'i de bu arada kasacağım. Çok az kupa olduğunu ben de biliyorum ama zaten Colette oynamayı severim. Hyper'lı zaten. Kasacağım. Hiç merak etmeyin. Bay bay.